Dersimize eşkenar dörtgende alanla devam edeceğiz. Şimdi ilk örneğimize bakıyoruz. ABCD bir eşkenar dörtgen. DE ile AB birbirine dik. AE 2 santim, EB 4 santim olduğuna göre ABCD eşkenar dörtgeninin alanı kaç santimetre karedir? Sorumuzun bir ekran görüntüsünü alalım çocuklar. Şimdi eşkenar dörtgende alan nasıl bulunacak? Onunla ilgili bir de formülümüz var. Bir de onu göstereyim. Ondan sonra sorumuzun çözümüne geçeceğiz. Eşkenar dörtgenimiz ABCD. Her bir kenarının uzunluğu A birim olsun ve bu kenarlara ait olan yüksekliğimiz de H olsun. Eşkenar dörtgenimizin alanı taban ve bu tabana ait olan yüksekliğin çarpımıyla bulunacak. O zaman şekilde verilen ABCD eşkenar dörtgenimizde bakalım. Bir kenar uzunluğumuzu 6 birim vermişti zaten. O zaman kenarlarımız bakın şuralar her biri 6 birim olacaktır. DAE bir dik üçgen ve bu dik üçgende şu yüksekliğimizi bulabiliriz. Şuradaki dik üçgenimizde Pisagor yardımıyla yüksekliğimizi bulabiliriz. Ne olacaktır? Hipotenüsün karesi, 6'nın karesi dik kenarların kareleri toplamına eşit. Yani 2 ile h'ın kareleri toplamına eşit. Burada h dediğimiz DE. 36 eşittir 4 artı DE'nin karesinden. 36'dan 4 çıktı 32. 32'nin karekökü 16 çarpı 2. O da 4 kök 2 santimetre bulunacak yüksekliğimiz. Şurası 4 kök 2 santimetre. Peki alanımız taban çarpı yine tabana ait olan yükseklik. Yani 4 kök 2 ile de 6'nın çarpımı 24 kök 2 santimetre kare bizden istenen ABCD eşkenar dörtgenimizin alanı olarak bulunacaktır. Evet, ekran görüntüsünü alabilirsiniz çözümümüzün de. Şimdi ABCD bir yine eşkenar dörtgen. AE ile CE birbirine dik. DC 13 birim, BE de 5 birim olduğuna göre bizden ABCD'nin alanı isteniyor. Neler yapabiliriz? Şimdi eşkenar dörtgenimizin bir kenar uzunluğu 13 birim olduğuna göre diğer kenarları da bakın 13 olacaktır. Şunları yazabilirim. Peki şurada oluşan dik üçgenimize dikkatlice bakın. 5, 12, 13 üçgeni değil midir bu? Özel üçgenimiz 5, 12, 13 üçgenimiz. Hangi üçgen bu? CBE üçgeni. Bu üçgende 5, 12, 13 yardımıyla neyi bulduk? CE uzunluğumuzu bulduk. O da 12 santimetre. Tabii CE uzunluğumuz aynı zamanda eşkenar dörtgenimizin tabanına ait olan yüksekliğidir. O zaman ABCD eşkenar dörtgenimizin alanı, tabanımız 13 çarpı yüksekliğimizde ne olacaktır? 12 olacaktır. O halde her ikisinin çarpımı 13 ile 12'nin çarpımı 156 birim kare bizden istenen ABCD'nin alanı olarak bulunacak.
Evet, bunun da ekran görüntüsünü alabiliriz çocuklar. İkinci sorumuz. ABCD bir eşkenar dörtgen. FE ile DC birbirine dik. DE FB'ye eşit. O da birer santim. EC de 4 santim olduğuna göre ABCD'nin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi verilenlerden bir faydalanalım. Bu arada D'den bir yükseklik indirsek şu parça aşağıya H diyelim. Bakın burası 1 ise burada 1 olacaktır. Şuranın uzunluğu toplam kaçtı? 5'ti. Yani şurası 5. Şunları söyleyebilirim. Şuralara 5 diyebilirim. Şurası dik. Dolayısıyla şunlar dik. Yani şu parçalar dik. Peki şurası 2 birim. Tamamı 5 birim olduğuna göre burası 3 olacaktır. D, A, H bir dik üçgen. Bu üçgende dikkat 3, 4, 5 üçgenidir bu üçgen. Yüksekliğine yani DH uzunluğunu 4 santimetre olarak söyleyebilirim. Peki yükseklik zaten tabana ait olan yükseklik alanı bulmamı sağlayacak zaten. A, B, C, D alanımız. Tabanımız 5'ti. Değil mi? Şurası 5, bakın tamamı 5. Çarpı bir de yüksekliğimiz de 4. O tabana ait olan yükseklik. Bizden istenen alan 20 santimetre kareymiş. Evet, ekran görüntüsünü bunun da alalım. Diğer sorumuz ABCD bir eşkenar dörtgen. ADB açısının ölçüsü 75 derece. BC kenar uzunluğu 8 santim olduğuna göre ABCD eşkenar dörtgeninin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi 75 derecelik ADB açısının ölçüsü var. Neleri kullanabilirim? Bu tabana ait olan, şu yandaki tabana ait olan yüksekliği çizebilirim. Yalnız bu arada her bir kenarı 8 santimetre olacaktır. Bunları söyleyebilirim öncelikli olarak. Ve yine bu tabana ait olan yüksekliğimiz, şöyle bir yükseklik çizecek olursak, şuraya H diyelim. Şimdi neleri biliyoruz? Şekilde verilenler nelerdi? ABCD bir eşkenar dörtgenimizde. Açılarımızın ölçüleri bakın 75, 75. Aynı şekilde burası da 75'e 75 diyebiliriz. Şimdi 75, 75, 150, o zaman şurası 30 olacak. Ve aynı şekilde karşı tarafta 30 olmak zorunda. 30 derece olacak. Peki burası 90. Bakın şurası 90. Burası 30. O zaman şurası 60 derecedir. Bunu söyleyebilirim.
30, 60, 90 üçgeninde 90'ın karşısındaki kenar 8, yani hipotenüs 8. O zaman 30'un karşısındaki HB uzunluğu da bunun yarısı kadar olacak. Öyle değil mi? HB uzunluğumuz 4 santim. Nereden bulduk bunu? 30, 60, 90 üçgeninden. Hangi üçgende? HAB üçgeninde. Bu üçgende 30, 60, 90 üçgeninden dolayı HB uzunluğumuzu 4 bulduk. Peki HB uzunluğumuz aynı zamanda tabana ait olan yükseklik değil miydi? Evet. O zaman artık alanını söyleyebilirim. ABCD'nin alanı. Tabanım zaten 8D çarpı buna ait olan yüksekliği de 4 bulduğuma göre 4 ile 8'in çarpımı da 32 santimetre kare bizden istenen eşkenar dörtgenimizin alanı olarak bulunacaktır. Evet, ekran görüntüsünü alıyoruz. Yine eşkenar dörtgende alanla ilgili ikinci tip örneğimiz. ABCD bir eşkenar dörtgen. A, C ve E noktaları doğrusal noktalar. BE 17 santim, AC 12 santim, CE ise 9 santim olduğuna göre yine bizden ABCD eşkenar dörtgeninin alanı isteniyor. Yine sorunun ekran görüntüsünü alabiliriz. Şimdi bununla ilgili yine bir özellik vereceğim. Alanla ilgili farklı bir özelliğimiz olacak. ABCD eşkenar dörtgenimizin köşegenleri AC ve DB olsun. Tabii ki AC ile DB birbirini dik olarak ortalıyordu. Aradaki açımız 90 derece. Alanımız köşegenler yardımıyla da bulunabiliyor. Köşegen uzunluklarının çarpımlarının yarısı eşkenar dörtgenimizin aynı zamanda alanına eşit. O halde şeklimize bir tekrar dönecek olursak ABCD bir eşkenar dörtgendi. Ne dedik? 12 AC uzunluğuydu. O zaman biz bir DB köşegenini ya da BD köşegenini çizecek olursak o zaman 12'nin yarısı 6, 6 olacak şekilde iki eşit parçadan oluştu. Peki bu arada KBE, şöyle bir dik üçgen. Bu dik üçgene dikkat. Neleri biliyorduk? Burası 9'du, burası 6. O zaman burası toplam kaç oldu? 15. Bu da 8, 15, 17 üçgenini oluşturacaktır. Çünkü şuradaki parçada 17 idi. Öyle değil mi? 8, 15'e 17 üçgeninden KB uzunluğumuz 8 santim olarak bulunuyor. Peki KB 8 ise DK da 8'dir. O zaman toplam buradaki köşegen uzunluğumuz buranın 16, buranın da 12 idi. Öyle değil mi? Şurası 12, şurası 16. O zaman 12 ile 16'nın çarpımının yarısı. 12 ile 2'yi sadeleştirirsek 6, 6 ile de 16'yı çarparsak 96 santimetre kare bizden istenen ABCD eşkenar dörtgeninin alanı olarak bulunacak. Hemen ekran görüntümüzü alalım.
Şimdi diğer soruya bakalım. ABCD yine bir eşkenar dörtgen. AC ile BD bunlar birer köşegenmiş. AC uzunluğumuz, köşegen uzunluğumuz 24. AB eşkenar dörtgenimizin bir kenar uzunluğu 15 olduğuna göre yine bu eşkenar dörtgenin alanı bizden isteniyor. AC uzunluğum 24 birim olduğuna göre o zaman yarısı 12, 12 iki eşit parçaya bölünecek. Ve aynı zamanda köşegenler de birbirini dik olarak ortalıyordu zaten. Bunu söyleyebiliyoruz. Peki şimdi ortada oluşan bir üçgen var. Üçgenimize dikkat. E, A, B bir dik üçgen ve bu dik üçgen yine bir özel üçgene tekabül edecek. Öyle değil mi çocuklar? Ne olabilir bu? Bakın 12 var, 15 var. Şuradaki parçanın uzunluğunu bulmamız gerekecek. 3, 4, 5 üçgeninin katı olan bir üçgenden bahsedeceğiz. Bakın 3, 4, 5 üçgeninin. 15, 5'in 3 katı, 12, 4'ün 3 katı. O zaman 9, 3'ün 3 katı olacak ki burası 9 olacak. Yani 9, 12, 15 üçgeni. Hangi üçgen bu? E, A, B üçgeni. Bu üçgende 9, 12, 15. Yani bunun katı olan üçgenden bahsediyoruz. Neyi bulduk? EB uzunluğumuzu bulduk. EB 9 birim. Peki EB 9 birimse DE de 9 birim olur. Öyle değil mi? Çünkü bunlar birbirine ortalıyordu dik olarak. O zaman DB uzunluğumuz 9 artı 9'dan 18. AC uzunluğumuz zaten soruda verilmişti. O 24'tü. O zaman artık alanı söyleyebilirim. Alan A, B, C, D. Ne olacaktır? Her ikisinin çarpımlarının yarısına eşit olacaktır. Yani bizden istenen 24 ile 18'in çarpımının yarısı. 24 çarpı 18 bölü 2. Şu 2 ile de 24'ü sadeleştirsem 12. 12 ile de 18'in çarpımı 216 birim kare olarak bulunacak. Evet, ekran görüntüsünü alabilirsiniz çocuklar. İkinci sorumuz ABCD bir eşkenar dörtgen. AEC bir doğrusal noktalar, 3 noktamız. AD ve DE birbirine dik. AE 10 santim, EC 6 santim olduğuna göre ABCD eşkenar dörtgeninin alanı bizden isteniyor.
Bir köşegene ihtiyacımız var, öyle değil mi? Şuradan B'den şöyle D'ye bir köşegen uzatsak ve köşegenler birbirini ne yapacak? Dik olarak ortalayacak. AE uzunluğumuz 10'du. EC uzunluğumuz da 6 idi. Bakın 10 ile 6'nın toplamı 16. Peki 16'nın yarısı da 8. Demek ki şuradaki parça 8 olacak. Şurası da 8. Dolayısıyla şuradaki parça da 2 olmalı. Değil mi? 8, burası da 8 oluyor. Bu parçaları bulduk. Neleri başka kullanabilirim? ABCD dörtgeninin alanını bulmak için. Başka neye ihtiyacım var? Şekilde bir de DB uzunluğuna ihtiyacım var. Bunu nasıl bulabiliriz? Bizden istenen. Şöyle düşünün. DAE üçgenimiz. DAE üçgenimiz. Öklit bağıntısını kullansak. Yükseklik şurası H. H kare eşittir 8 ile 2'nin çarpımı değil miydi? Hatırlayın. Hipotenüse ait olan yüksekliğin karesi, yüksekliğin hipotenüs üzerinde ayırdığı parçaların çarpımına eşitti. Yani h kare eşittir buradan 16 ise h eşittir 4 çıkar. Demek ki burası 4'müş. Peki burada 4 ise o zaman bu parça da 4'tür. Yani D, B uzunluğumuz, dikkat edecek olursanız 4 ile 4'ün toplamı 8 santimetredir. O zaman alanımızı artık rahatlıkla bulabileceğiz. Alan ABCD. Buradaki uzunluğumuz 8 çarpı AC uzunluğumuz 16 bölü 2. Yine şu 2 ile 16'yı sadeleştirdik. 8, 8 ile 8'i çarptık 64. 64 santimetre kare bizden istenen ABCD eşkenar dörtgenimizin alanı olarak bulundu. Alalım yine ekran görüntümüzü. Şimdi gelelim dersimizin son sorusuna. ABCD bir eşkenar dörtgen. DE ile EC açıortay. DE 5 santim, ABCD ise 120 santimetre kare alanı. ABCD'nin alanı, eşkenar dörtgeninin alanı 120 santimetre kare. Olduğuna göre bizden DC yani eşkenar dörtgenin bir kenar uzunluğu isteniyor. Dikkat edin çocuklar, şurada açıortay, açıortay. Yani ben bunları köşegen olarak uzatırsam bunlar tam üzerine denk gelecek zaten. Köşegendir bunlar. Yani o açıortaylar aynı zamanda birer köşegen. Peki ve bu köşegenler de birbirini dik olarak ortalayacak. Burası 5 ise aşağısı da 5'tir. Bunu söyleyebilirim. Yani DB uzunluğumuz eşittir 10.
Değil mi? 5 ile 5'in toplamı 10. Peki AC'yi bilmiyorum. Ama alan ABCD neye eşitti? Köşegenlerin çarpımlarının yarısına eşitti. Bölü 2. Burası 120 idi zaten. DB uzunluğunu 10 bulmuştum. AC bölü 2. 2 öbür tarafa attım. 240 eşittir 10 AC. Her tarafı 10'a böldüm. 24 eşittir AC. AC'yi bulduk. AC uzunluğum 24 ise o zaman AE aynı zamanda EC'ye eşit. O da onun yarısıdır. 12'dir. Bakın burası 12, burası 12. Çok güzel. Artık DEC üçgenine dikkat. Bu bir dik üçgen ve özel bir üçgen. Bu DEC üçgeninde 5, 12, 13 üçgenini artık görebiliyorsunuz değil mi? Yani buradan x eşittir 13 santimetre bizden istenen DC uzunluğu olarak bulunacaktır. Evet, ekran görüntümüzü alıyoruz çocuklar. Dersimizde yine eşkenar dörtgende alanla ilgili sorularımıza başlamıştık. Bundan sonraki dersimizde de yine alanla ilgili sorularımıza devam edeceğiz.